Girişimci iki iş kadını Sevinç Sayıcı Üs ve Fidan Horuz'un bir araya gelerek kurdukları ve kraliçe anlamına gelen Queen's Pilates Stüdyo'nun açılışını yaparak müşterilerine hizmet kapısını açtı. Karaağaç 20 metrelik yol diye bilinen Celal Eker İş Merkezi'nde girişimci iş kadınları Sevinç Sayıcı Üs ve Fidan Horuz'un sahipliğindeki Queen's Pilates Stüdyo'nun açılışına İskenderun önceki dönem Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve davetliler katıldı.
Siz değerli dostlarımızı aramızda görmekten büyük bir onur duyarız. Hepinize hoş geldin diyorum.
Buyur başkanım. Buyur. Evet.
Açılış öncesinde merkezleriyle ilgili bilgiler veren Sevinç Sayıcı Üs, toplumda üretken birer fert olarak yola çıktıklarını, böyle bir yatırımı gerçekleştirdiklerini belirterek şöyle konuştu.
Bölgemizde yeni bir pilates merkezi hizmete girdi. Burada neler olacak? Bilgi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle herkese hoş geldin demek istiyorum. Reformer demek mental sağlık demek. İnsanlar mental sağlık olarak hem fiziksel hem de mental olarak gelişimi açısından Pilates herkes için önemli bir durumda. Hem de fiziksel sağlık olarak insanların gelişimi için bu şekilde kas gelişimi için biz bu şekilde bir Reformer Pilates salonu açmayı düşündük. Halkımız adına ve bayanlarımız açısından gelecek nesillere de bu şekilde örnek olmak açısından sağlıklı gelişim olarak düşündük. Pilates cihazımız kişiye özgü fiziksel yapısında hem boyun hem de kişiye özgü olarak bel, boyun, artı mesela kifoz hastalığı olanlar ve bölgesel zayıflama ve fiziksel olarak gelişimi sağlar. Farklı seviyelerde egzersiz yapmamızı sağlar ve fiziksel gelişimimizi ve mental sağlık olarak vücut olarak gelişmemizi sağlar ve kas kütlesini geliştirerek insanlar sıkılaşarak güzel bir şekilde spor yapılmasını sağlamaktadır.
Geçmiş dönem Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve davetlilerin hayırlı olması dilekleriyle kesilen kurdelanın ardından merkez sahipleri Üs ve Horuz davetlilere bilgi vererek desteklerinden dolayı teşekkür ettiler.
Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Bugün burada yeni bir iş yerimizin faaliyete geçmesi münasebetiyle hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Burada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü yaşadığımız 6 Şubat felaketinden sonra ekonomimizin yeni yeni iş yerlerinin devreye girmesiyle her geçen gün daha da güçleniyor. Bu açılan iş yerinin önce iş yeri sahiplerine, sonra burada çalışan çalışanlarımıza, sonradan buradan hizmet alacak müşterilerine hayırlı olmasını diliyorum. Arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi böyle bir müteşebbis ruhundan dolayı da tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bihi nesta'in ve huve hayru nasirin ve mu'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedil Mustafa ve alihi tayyibin tahirin ve ashabihil gurrul meyamin ve ala men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Hayırlı olsun.
Hadi bismillah.
Alkışlarınızla hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı Hadi hayırlı olsun.
Bereketi taşlar.
Hadi hayırlı.